Liverpool, Crystal Palace'a iki ila bir kaybederek yenilgisiz giden serisini bitirmişti. Bugün ise Galatasaray karşısına çıkacaklar. Çok ilginç bir şekilde Crystal Palace'a mağlup olan İngiliz takımları, sonrasında Galatasaray'a da yenildi. Bu konuda şu ana kadar iki örnek bulunuyor. üç ila iki kazanmıştı Premier Lig'de Crystal Palace'a bir ila sıfır kaybeden Tottenham, sonrasında Galatasaray karşısına çıkmıştı. Temsilcimiz o mücadelede harika bir futbolla üç iki kazanmıştı. Daha fazla farkın yaşanmaması ise adeta bir mucizeydi. Mauro Icardi ise o gün sakatlanarak sezonu kapatmıştı. Cimbom adına tek üzücü nokta buydu. Ortak skorlar Manchester United'da da benzer durum yaşandı. Kırmızı Şeytanlar, kendi evlerinde Crystal Palace'a bir ila sıfırla boyun eğdi. Ardından Galatasaray'ı ağırladılar. Sarı Kırmızılılar, o karşılaşmayı da tıpkı Tottenham'da olduğu gibi üç iki kazandı. Buradaki skorlar bile ortaktı. Bugün de Liverpool karşısında uğurun devam etmesini bekliyoruz.